Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Ben şöyle giyindim. Her şeyim hazır. Şurada valizlerim hazırdı. Çantamı tekrar kontrol ettim. Ceketimi de aldım yanıma. Bayağı hava soğuk şu an, üşüdüm. Evde de her şeyi kapattıydım. Kaloriferleri falan. Bayağı bir soğuk ev şu an. Her neyse bir tane kahve yapsam mı diye düşünüyorum ama ya da oraya gidince mi içsem? Bilemedim, şu an canım kahve de istemedi. Ama bir su içeyim. Tekrar bir lavaboya gireyim. Ablamı bekliyorum. Şimdi o gelecek. O gelince de inşallah çıkacağım. Çöplerimi atacağım. Her şeyi ayarlamıştım. 2 dakika onları atacağım. Bu şekilde ben bugün yolcuyum. Türkiye'ye gidiyorum. Şimdi sabah vlogumu burada açıyorum. Öğleden sonra vlogumu da İstanbul'da devam ettireceğim. Ne kadar tuhaf bir şey. Gerçekten kuş misaliyiz. Bir gün burada, bir gün orada. Aynen bu şekilde heyecanlıyım. Vallahi zor uyudum dün. Hani hep gittiğimiz yer Türkiye'ye hep gidiyoruz her sene. Ama her gittiğimizde ayrı böyle bir heyecan oluyor. Yani zor uyudum. İçim içime sığmadı dün. Yani böyle değişik, güzel, severim, seviyorum yani. <laughs> Her neyse, daha fazla uzatmayayım. Ablama bir yazayım bakalım ne yapmış ne etmiş diye, kalkmış mı? Ay, acayip de uykum var. Çok geç uyudum. Aralıklı bir de hep uyandım. Bakalım uçakta uyuyabilir miyim bilmiyorum. Sanmıyorum, hiç uçakta uyuyamıyorum ben. Ama bakıp gidip göreceğiz bakalım inşallah. Arkadaşlar ablam geldi.
Ay dur,
Dur, gel, çıkmadı orası.
Çıkmadım mı?
<laughs> Ablam aldı, günaydın. Şöyle bize sıcak çikolata almış. Ben de Red Bull vardı evde. Dün aldıydım. Dün değil, dünden önce. Ha, sen de kendine cappuccino, bana da Heiße Kakao mu?
Evet. Sen dedin ya Esa'dan House
Esa'dan mı? Aa, çok teşekkür ederim.
Ben de oranın cappuccino'sunu seviyorum.
Evet, oranın kahvelerini çok seviyorum ben bak. Çok güzel gerçekten.
Evet, ben Benim Doldu.
Şimdi çıktık.
Yarın bir kahve daha alırım.
Doldu mu? Oh.
Ondan sonrası bedava.
Mis. <laughs> Böyle bakalım, biz şimdi yola çıktık. Gidiyoruz.
Saat 5.30.
Saat aynen tam 5.30.
4.30'da uyandım ben.
Hadi ya, ben de bir ara bir 3.30'da uyanmışım. Saçma sapan rüya görmüşüm.
Ben 2.30'da uyandım. Baktım saat, ay dedim yaşasın 2 saat daha uyuyacağım.
<laughs> Allah'ım dedim. Zor uyudum kadın.
O stres, heyecan.
Stres, heyecan, tövbe tövbe, her seferinde aynısı oluyor. Az önce videoda da dedim.
Das ist normal yani.
Evet.
Sonuç olarak vatanımıza gidiyoruz.
Aynen öyle.
Akrabalarımızı görüyoruz. İnsan otomatikman seviniyor, hevesleniyor yani.
Evet, bu şekilde. Neyse, şeyler çıkmadan kahvemizi, kakaomuzu çektik. İlerleyen saatlerde devam çekeriz.
Ne olacak canım, Ankunft'a giderdik.
Evet. Ankunft'ta artık onca yukarı dolaşırdık.
<laughs> Allah Allah, bu milletin ışıkları niye böyleymiş ya?
Biz havaalanına geldik arkadaşlar. Şimdi parka gireceğiz. Aslında ben ablama girme dedim ama o da ben seni öyle bırakmam dedi. Sağ olsun.
Şimdi valizini
<laughs> Yardım eden ben seninle gelen <laughs> dedi.
bir verelim bakalım valizi.
Evet bakalım. Aynen burada dur.
Çok mu gelecek, az mı gelecek?
Evet ya çok gelmez aslında. Tam kilo hakkımı kullanırım.
Yo yo, aynen ben
Büyük bir ihtimalle. Sen ne zaman ne dersen hep o çıkıyor. Parkplatz 2 ya da 3'e giriyor babam hep. 2'ye de girebiliriz.
burada ben de biliyorum ya. Hep her zaman girdiğim yere gireyim. Bu ara biz de sürekli Turgut'la gidip geldiğimiz için.
Aynen öyle. Burası 1, 1'e de girip 2'ye git bence, boş ver.
Şuraya girelim.
Hı hı. Bütün Türkler gelmiş bak. Ay dur. Evet arkadaşlar. Şöyle video çekeyim dedim. Hiç böyle video çekmeyi de sevmiyorum ama sizlere çekeyim dedim. Ben içeri girdim çok şükür. Dediğim gibi şöyle kendime bir sandviç aldım. Çok acıktım çünkü dün çok erken yemiştim doğum gününde. Ondan sonra bir daha bir şey yemedim. Bir de su aldım. Uçakta da bir kahve veya çay bir şeyler alırım diye düşündüm. Saat şu an 7.30. Biz işte 5.30'da çıktık ablamla. 6'yı 15 geçe buradaydık. Giriyorduk, ediyorduk, valizleri veriyorduk derken ancak işte tam vakti oldu. Çok şükür hatta el bagajımı da verdim. Bazen çünkü onu almıyorlar. Yanımıza taşımamız gerek ama onu da sorduk alabilir miyim diye. Ay verebilir miyim dedim. Onlar da tabii ki de verebilirsin, daha kilon da var dedi. Onu da verdim. Elimde hiçbir şey yok. Sadece çantam var. Hatta ekstra cam kenarı istedim artık çünkü cam kenarları parayla. Biz geçen ablamla gittiğimizde 10 euroydu. Şimdi de 14 euroya çıkmış. Dedim tamam hemen şey yapalım bana çünkü koridor gelmiş. Aslında ben koridor seviyorum. Ama bu sefer nedense koridorda hiç oturasım gelmedi. Bir de yalnızım ya. Dedim ki cam kenarı olsun. Hem kitap falan da getirdim. Ne bileyim dizi izlerim diye dizi indirdim. Bir sürü şeyler yaptım. Hani kafamı yaslar şey yaparım dedim. Ben uçakta asla uyuyamıyorum. Yani şöyle bir gözümü dinlendiririm. Belki 15-20 dakika ama ondan sonra uyuyamıyorum. Hem zaten lenslerim de var. Onun için de zaten uyuyamam. Belki de onun gözümde olduğu stresinden doğru da uyuyamayabilirim. Bilmiyorum. Böyle bakalım yanıma kimler oturacak çok merak <laughs> ediyorum. Keşke böyle yalnız otursam ya da ortası boş olsa. Ama bilmiyoruz bakalım. Ben çıktım artık yola. Az sonra uçağa gireceğim. Saat 8.05'te. Az sonra açılır hatta kapılar. Çünkü saat 7.30 şu an. Az sonra gireceğiz bakalım.
Evet, ben uçağa bindim çok şükür. Vallahi 40 dakika yakın rötar var dediler. Uçağın kalkışına izin verilmedi. Bir problem varmış. 40 dakika dediler ama yani bir 50 dakikadır falan, hadi bir saat diyeyim. Bir saattir bekliyorum uçağa binmeye. Neyse geç olsun güç olmasın. Sağlam gidelim inşallah. Bakalım şimdi uçağa bindik, saat 9 oldu. 8-5 geçe uçak kalkacaktı normalde. Uçağa bindik. Hayır, ekstra şey aldım. Ödedim ekstra cam kenarı diye. O da en arkaya <laughs> geldim. Gerçekten en arkadayım. Camım da yarım. <laughs> Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi ama yapacak yok artık. Böyle bakalım, ben artık bindim uçağa. Evet arkadaşlar, ben Türkiye'ye adımımı attım. Şöyle babam beni almaya geldi. Selam desene.
Merhaba.
<laughs> Sen bak, tamam.
Trafiğe bakıyordum kızım. Biliyorsun ben arabadayken konuşmam fazla.
<laughs> Aynen. Babam aldı beni çok şükür. Biz çıkalı bir 20 dakika falan oluyor galiba. O kadar oldu mu?
Anca bak.
Uçak bayağı geç indi arkadaşlar. Normalde Türkiye saatiyle 12-15 geçe mi ne inecek? 15 geçe inecekti aslında uçak ama dediğim gibi rötar yaptı. Tam 1,5 1 saat 40 dakika geç kalkış yaptık.
Aynen.
Tabii ki de o zaman da geç iniş yapmış olduk. Ama şimdi çok şükür bindim arabaya, gidiyoruz. Babam arabayla gelmişti biliyorsunuz ki, benim eski arabamla. Bir valizi buraya attık, bir tanesi de bagaja koyduk. Üstünü açtık, hava müthiş. Şu an 32 derece resmen. Bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. 24 falan diye düşündüm. Dışarı bir çıktım, hava <laughs> efsane. Çok güzel vallahi, bakalım. Bu hafta sonu havalar böyle güzelmiş. Yarın zaten düğünümüz var biliyorsunuz ki. Demiş miydim bilmiyorum ama.
Yarın bayağı tempolu, çok erken bir saatlerde kalkıp hazırlanıp düğüne gideceğiz. Çünkü Türkiye'deki düğünler çok erken oluyormuş. 10'da gelin almaya gidecekmişiz. 1'de de düğün müydü?
Nikah.
Nikah kıyılacak. Ondan sonra işte artık düğün olur. Sonra teyzemgilde yemek mi verilecekti? Bir şeyler falan dedi Berna akşam. Ama akşam konuşacağız bakalım. Yani dün akşam yazışmıştık biz Berna'yla yine. Böyle bakalım, eve doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ertesi günden sizlere devam çekiyorum. Saat şu an 10.30. Biz hepimiz erkenden hazırlandık.
Erkenden bir 7'de.
Çok erken kalktık. Aynen 7'de kalktık çünkü düğünümüz 1'de nikah kıyılacakmış. 1'de salonda olacağız. Şimdi biz yola çıkalı bir yarım saat falan oluyor. Gelin almaya gidiyoruz. Şöyle 3-5 araba peş peşeyiz. 5 araba. Bir tane minibüs, o direkt düğün salonuna gidecek. Biz de gelin almaya gidiyoruz. Bakalım sizlere oradan çekeceğim. Hepimizin resimlerini de size göstereyim. Şu an hepimiz güzel hazırlandık, süslendik, püslendik. Gidiyoruz bakalım gelin almaya.
Teşekkür ediyorum. Güçlü bir alkış alalım mı gelin hanıma? Damat Bey, adınız soyadınız?
Furkan Aydın.
Teşekkür ediyorum. Nikah şahitlerimizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Osman Çiçek.
Necdet İnam. Okan Görgeç.
Arzu Kırcı.
Ronya Sansar. Zeynep Kurubacak.
Teşekkür ediyorum.
Beylikdüzü Belediyesi Evlendirme Memurluğumuza yapmış olduğunuz müracaatla evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanınız ve ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmenize herhangi bir yasal engel bulunmamaktadır. Bir kez de şahitlerimiz ve konuklarımızın huzurunda sözle söylemenizi rica ediyorum. Sayın İrem Akkoyun, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi özgür iradeniz ile Sayın Furkan Aydın ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Furkan Aydın, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi özgür iradeniz ile Sayın İrem Akkoyun ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftimizi duydunuz. Sizler şahit misiniz?
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Rabbim bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah güle güle oturmak, güle güle aile kurmak nasip etsin. Şahidim.
Şahitlik ediyorum.
Şahitlik ediyorum.
Şahitlik ediyorum. Şahitlik ediyorum.
O zaman
La réponse de mon cœur, c'est qu'il se sent libre. Libre d'être moi quand tu me serres dans tes bras, libre de vivre un amour qui m'apprend tous les jours. Quand j'ai quelque chose d'universel dans notre histoire, une petite étincelle pour bien plus qu'un soir.